Merhabalar, bugün sizlere hep bu kitabı yazmak istedim, bu kitabı yazabilmek için çalıştım, bu kitabı yazabilmek için dua ettim diyen John Steinbeck'in ölümsüz eserinden Cennetin Doğusu isimli başyapıtından bahsedeceğim. Yazar eserinde 20. yüzyılın başlarında Kaliforniya'daki Salinas Vadisi'nde hikayeleri kesişen Hamilton ve Trask ailelerinin özenle kurguladığı farklı karakterlere sahip bireylerinin kurdukları ilişkilerde belirleyici olan ve insanlığın var olduğu günden beri mücadeleleri hiç bitmeyen iyi ve kötü, sevgi ve nefret, kader ve seçim kavramlarının belirlediği sınırlar dahilinde ilerleyen hikayelerini son derece akıcı bir dille anlatıyor. Zihinlerimize yerleşen ve davranışlarımıza yön veren bu kavramların vicdanımız zemininde geliştikleri mücadelelerin tarihini Habil ve Kabil'e kadar uzandıran eser, aile içi ilişkilerimizde dahi etkisini gösteren karakter çatışmalarımızın şifrelerini çözüyor ve karar alma mekanizmamıza etki eden tüm fikirlere hükmedebilmenin elimizde olduğunu olağanüstü kurgusu içerisinde bizlere anlatıyor. Bazen duygulanarak, bazen de ürpererek okuyacağınız satırların akışı içerisinde yarattığı her karakterin kendi iç çatışmalarını anlatırken aslında bizlere de ayna tutan ve iyilik ile kötülüğün kadim çatışmasının izlerini kendi vicdanlarımızda da sürmemizi sağlayan bu sürükleyici eseri de değerlendirmelerinize sunuyor. Hoşça kalın diyorum.